Atlas'ın yolu Olimpos tanrılarıyla olduğu kadar kahramanlarla da kesişmiştir. Özellikle Herakles'in on iki görevi içinde yer alan Hesperitlerin altın elmalarını toplama görevi sırasında Atlas önemli rol oynar. Günün birinde Zeus'un oğlu Herakles, Hesperitlerin bahçesindeki altın elmalara ulaşmak için Atlas'tan yardım ister. Atlas elmaların olduğu yere gidebilmek için Herakles'ten gök kubbeyi taşımasını rica eder. Güçlü kahraman Titan'ın yükünü bir süreliğine devralır. Ancak Atlas bu fırsatı değerlendirip Herakles'i kandırmak ister. Sonsuz yükten kurtulma fikri ona cazip gelir ve elmaları aldıktan sonra geri dönmeyi reddeder. Ama Herakles de saf birisi değildir. Zekasını kullanarak Atlas'ı tekrar yükü devralmaya ikna eder. Ona omuzlarımı daha rahat ayarlamak için bir anlığına tutabilir misin der. Atlas kabul eder etmez Herakles elmaları alarak oradan uzaklaşır. Bu olay mitolojide zekanın ve gücün birlikte kullanılması gerektiğini anlatan değerli bir anlatıdır.